Bir de şunu iyice bilelim, kafamıza iyice sokalım. Yarım hiçbir şey olmaz. Şarani Hazretleri anlatıyor. Zannediyorum şeyde geçiyor bu. Mizan-ı Kübra'da geçiyor. Diyor, Evliyaullah'tan birisi diyor tavaf sırasında birisinin kalbine dikkat ediyor, birisine dikkat ediyor. Bakıyor ki öğlenden evvel Kul huvallah okuyor. Öğleden sonra evradını değiştiriyor. Daimi böyle devam ediyor. Tavafını böyle devam ediyor. Gitmiş yanına demiş, ne yapıyorsun, ne haldesin? Çok şükür. Neye devam ediyorsun zikre? Böyle böyle demiş. Ben dikkat ettim zaten öyle olduğu için yana geldim. Demiş, İkram ilahi bir güllenin merkezindeki bir nokta gibidir. Ab-ı hayat, insana dünya ve ahiret saadeti temin edecek ab-ı hayat, o kürenin merkezindeki bir yerde saklıdır. Sen öğlenden evvel testereyi almışsın eline, kesiyorsun. O ab-ı hayata kavuşmak için. O virde devam ediyorsun. Yetişmek üzereyken virdi değiştiriyorsun, bu sefer arka taraftan kesmeye başlıyorsun. Onda yetişmek üzereyken tekrar virdi değiştiriyorsun, önden kesmeye başlıyorsun. Onun için sen ona vasıl olamazsın. Bir şey ol demiş, bir şey ol. Bir şey ol. Ortadaki insan hiçbir şey değildir. Ne oradan kazanır, ne oradan kazanır. Ne oradan istifadesi olur, ne oradan istifadesi olur. Onun için bu hizmette samimi, ciddi ve tek, tek kapı olarak görmek lazım ve bunu cana minnet bilmek lazım. Ve bunu kendisi hakkındaki ebedi saadetini temin edecek bir lütf-ü Rabbani olarak görmek lazım. Evet.